Sizden istediğimiz, kapitalizme karşı çıkmayacağınızı biliyoruz. Emperyalizme karşı çıkmayacağınızı biliyoruz. Sizlerin Morales, Chavez olmadığınızı biliyoruz. Sadece Kyoto'yu imzalayın diyoruz. Kyoto'yu imzalamakla dünyayı kirletme ahlaksızlığının dışında kalmak mümkündür. Dünyayı kirletirim, bedelini öderim denemez. Bugün ahlaklı olmanın, onurlu olmanın yolu Kyoto'yu imzalayarak ABD'yi kendi kaderiyle baş başa bırakmaktan geçiyor. Biz dünyanın her yerinde olduğu gibi burada küresel ısınmaya karşı, iklim değişikliğine karşı küresel mücadelenin bir parçasıyız. Bizler burada Türkiye'nin aydınlık yüzüyüz. Ne yapıyorsak, ne diyorsak gelecek kuşaklar temiz bir dünyada, temiz bir ülkede yaşasın için istiyoruz. Kendimiz için bir şey istiyorsak namerdiz lafının tam da sırasıdır arkadaşlar. Bizim arkamızda Westinghouse yok, Siemens yok, nükleer santral lobileri yok. Sadece ve sadece kamu yararı için, kamu çıkarı için, insanlarımız için küresel iklim değişikliğinin yolunun zihniyet değişikliğinden geçtiğini biliyoruz. Bunun da imzasının Kyoto'yu imzalamaktan geçtiğini anlıyoruz. Nükleer santralları içinde anlattık durduk. Pahalıdır dedik, anlamadılar. Atıkları depolayamazsınız dedik, anlatamadılar. İnsan aklına zararlıdır dedik, anlamadılar. Bunlara sorsanız hepsi dini bütün insanlar. Peki o zaman onların dilinden konuşalım. Tanrı'nın yarattığı doğanın atomunu parçalamak kadar şeytani bir şey olabilir mi? En şeytani iş, kapitalizmin peşinden koşmak, kârın peşinden koşmak, insana, doğaya ihanet etmek değil midir? O yüzden biz inanıyoruz ki başka bir siyaset, başka bir dünya, başka bir enerji politikası mümkündür. O da bizim örgütlü mücadelemizle olacaktır. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Parlamentodan sokağa bu mücadeleyi büyütmeye davet ediyorum.